O kaza benden kardeşimi, sizden de çok sevdiğiniz evladınız Ferdi Başkan'ı aldı. O günden sonra hepten tadımız kaçtı ve çok uzun süredir açılış törenleri yapmıyorduk. Manisa'mız konserleri iptal etti. Toplum Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin çalıştığını, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin ürettiğini de görmeliydi. Kayda değer büyük işlerin açılışlarına gitmeye, o açılışları yapmaya karar verdik. En az yüz büyük projeyi, yüz büyük projeyi tamamlandı açılmasını bekliyor. İrili ufaklı binin üzerinde açılış var. Yine ben genel başkanken memleketimde ilk açılışı, ilk temel atma törenini onunla birlikte yapmıştık. Yine değerli milletvekillerimiz buradaydı ve yanımızda Ferdi kardeşimiz de vardı. O gün töreni yaparken temeli burada atıyoruz. İnşallah açılışta kurdeleyi Ferdi Başkan'la beraber Büyükşehir Belediye Başkanı olarak keseceğiz demiştik. Allah'ın nasip ettiği kadar hizmet etti. Ama o talihsiz kaza üç ay önce kardeşimizi, evladımızı bizlerden aldı. O günden sonra bugün Manisa'da ilk kez bir açılış törenindeyiz. Ve bu açılış töreninde ne acıdır ki ta o zaman on iki Ocak iki bin yirmi dörtte birlikte temelini attığımız, birlikte temelini attığımız o tesise bugün onun adını veriyoruz. Ve Uşak Belediye Başkanımız da beni gelecek hafta çarşamba günü Nurcan'la beraber bir başka açılışa çağırdı. O açılışta da Uşak'ta çok büyük bir kültür sanat merkezi ve konser salonu açılıyor. yirmi dokuz Ekim'de, ilk yirmi dokuz Ekim'de Ferdi Manisa'ya Fazıl Say'ı getirmişti. Fazıl Say'la birlikte Uşak'ta Ferdi Zeyrek Kültür Sanat Merkezi'ni açacağız. Onun adını ona yakışır büyük projelerde yaşatmaya devam edeceğiz. Manisa'da halk ekmekler Ferdi'nin en büyük hayaliydi. Hızla yaygınlaşıyor. Zaten kendisi ilkini açmıştı. Seçimdeki en önemli vaadiydi. Halk Mandıra duyduğumda bu nereden çıktı dedim. Dedi ki süt ürünleri çok pahalı. Çocukların proteine ihtiyacı var. Sütü topluyoruz, yolluyoruz, işlettiriyoruz, ucuza üretiyoruz. Kapış kapış gidiyor. Millet yarı fiyatına yoğurt alıyor, peynir alıyor, yağ alıyor. Bütün Manisa'ya da hızla yaygınlaştırıyoruz.
Ekrem Başkan'ın kent lokantaları belediye başkanlarımız tarafından, büyükşehirimiz tarafından Manisa'ya yaygınlaştırılıyor.
Bir ilçe belediyesinin bu işleri yapması büyük iş. Çetin Başkan'a helal olsun. Gel bak. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar, değerli Turgutlular, bilenler bilir, altı senedir Akhisar Belediye Başkanıydım. Bir ilçe belediye başkanının yaşadığı sıkıntıları, maddi zorlukları, yoklukları çok iyi bilirim. Bu bakımdan Çetin Başkan'ın yaptığının kıymeti çok önemli. Biz ilçe belediyeleri zaten büyük zorluklarla mücadele ederken maddi zorluklar altında iş yapmaya çalışan Cumhuriyet Halk Partili belediyeler var. Ama şunu görüyorum ki bizim on dört belediyemiz Manisa'da, başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere bahane üretmiyor, hizmet üretiyor. Tebrik ediyorum hepsini. Bravo. Ferdi Başkanımız bizim için dedim ya bir taneydi. Kendisini çok seviyorduk. Çok güzel bir başkandı. Çok güzel yapacak işler vardı. Ama ne yazık ki aramızdan ayrıldı. Kendisini saygıyla, sevgiyle anıyorum. Ve bir bayrak devraldık. Çok önemli bir bayraktı. Çünkü üzerimizde büyük bir yük var. Çünkü bizim şu anda ülkemizin tek umudu olma gibi misyonumuz var. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler çok çalışmak gibi bir görev var. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Çok çalışacağız, çok mücadele edeceğiz. Bugün gün Çetin Başkan'ın günü. Çok güzel hizmetler yaptı. Çok çalışıyor. Bir ilçe belediye başkanı da olduğum için büyükşehir desteği olmadan hizmet ne kadar zor yapılıyor çok iyi biliyorum. Örnek göstereyim. İlk Büyükşehir Belediye Başkanı oldum. Çetin Başkan'ın yanına geldim. Burada halkımızla, esnafımızla buluştuk, muhtarlarımızla buluştuk. Oda başkanları toplantı yaptık. Sonra başkan dedi ben size çok güzel hizmetler yaptım, onları gezdireceğim. Henüz bitmemişti. Kültür merkezine gittik. Ergenekon Mahallesi'nde çok da güzel bir hizmet. Ama bütün yol etrafı toprak. Beraber çalıştık. İlçe belediyesi, büyükşehir el ele verdi. Gittiğiniz zaman göreceksiniz. Şu anda kültür merkezinin etrafı Turgutlu'nun en güzel yollarına sahip. Biz bu şekilde çalışarak Turgutlu'nun tüm sorunlarını teker teker çözeceğiz. Bir söz de vereyim. Manşet de oldu. Ergenekon Kavşağı projesi tamamlanıyor. iki bin yirmi altıda inşallah ihalesi yapacağız Turgutlu'ya da buna müjdemiz olsun. Ben hiçbir sorunu, Turgutlu'nun hiçbir sorunu Çetin Başkan'dan iyi bilemem. Nasıl Çetin Başkan tüm sorunlarınızı biliyorsa ben de tüm sorunlarınızı o şekilde biliyor olacağım. O şekilde de beraber çözüm üreteceğiz.
Efendim ben sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyum. Turgutlu için çalışmaya devam edeceğiz. Yeni projelerimiz, açılışlarımız hayırlı olsun. Allah bundan sonra daha güzellerini, daha büyüklerini nasip etsin. Hepiniz çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Ferdi hayatı boyunca spora ve sporcuya sadece önem vermedi. Sporu gençler için bir umut, bir yol gösterici olarak gördü. Onun için spor, disiplinin, azmin, dostluğun ve sağlıklı bir yaşamın simgesiydi. Bugün burada açılışını yaptığımız bu tesis, onun bu inancının en güzel yansımalarından biri.
on iki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Sayın Genel Başkanımızın katılımıyla temelini attığımız Ekrem Gürel Kültür Merkezi ve Selvilitepe mahallemize kazandırdığımız spor kompleksi projelerimizin ve bunun yanında Manisa Büyükşehir Belediye'mizle birlikte hayata geçirdiğimiz kent lokantası, halk mandıra ve halk ekmek projelerimizin açılışını yeniden Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel ile birlikte yapmaktan büyük bir onur ve gurur duyuyoruz. Konuşmama bugünkü açılış törenimizde aramızda olmasını en çok istediğimiz Ferdi Başkanımızı yad ederek başlamak istiyorum.
Ben bu şehre sevdalıyım. Dağına, ovasına, suyuna, insanına sevdalıyım. Allah nasip ederse seksen gün sonra bu şehrin belediye başkanı olacağım.
on iki Ocak'taki toplu açılış ve temel atma törenimizde Ferdi Başkanımız da bizimle birlikteydi. Keşke bugün aramızda olabilseydi. Tüm Türkiye'nin dualarla uğurladığı ve her zaman çok iyi bir insandı diyerek kalbinde yaşatacağı Ferdi Başkanımızı büyük bir sevgi ve özlemle anıyorum. Ferdi Başkanımızın çocuklara, gençlere ne kadar önem verdiğini, sporu oldukça önemsediğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Bundan dolayı da Selvilitepe Spor Kompleksimize Ferdi Başkanımızın ismini vererek onun hatırasını en iyi ve doğru şekilde yaşatmaya çalışacağız. Bu konuda siyaset gözetmeden fikir ve gönül birliği içerisinde olduğumuz meclis üyelerimize de buradan ayrıca teşekkür ediyorum.
Turgutlu Belediyesi, Mimar Ferdi Zeyrek Spor Kompleksi ve Ekrem Gürel Kültür Merkezi, Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Turgutlu Belediyesi işbirliğiyle hayata geçirilen Kent Lokantası, Halk Mandıra ve Halk Ekmeği projeleri Turgutlu'muza, Manisa'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Çekiyoruz efendim.